Merhaba arkadaşlar, Haberciliğin temel kavramları dersimizin bu programında kitle iletişim araçlarına göre habercilik türleri konusunu işleyeceğiz. Kitle iletişim araçlarının toplumsal işlevlerini inceleyeceğiz, habercilik türlerini ve habercilik kaynaklarını ele alacağız. Hazırsanız dersimize başlayalım. Kitle iletişim araçlarının toplumsal işlevleri, basının haber ve bilgi verme işlevi, basının denetim ve eleştiri işlevi, kamuoyu aydınlatma ve oluşturma işlevi, eğitme ve eğlendirme işlevidir. Kitle iletişim araçlarına göre habercilik türleri ise gazete haberciliği, televizyon haberciliği, dergi haberciliği, radyo haberciliği, internet haberciliğidir. Gazete haberciliği, mesleğe adını veren habercilik türüdür. Gazetenin geçmişten günümüze diğer kitle iletişim araçlarından farklı kılan bazı özelliklerini sıralayalım. Gazete, endüstriyel bir üründür. Gazete, kolay taşınabilir bir kitle iletişim aracıdır. Gazete, kolay arşivlenebilir bir kitle iletişim aracıdır. Gazete, daha fazla ayrıntı verir. Hedef kitlesi bellidir ve okumak için eğitim gerektirir. Gazete haberinin hazırlanıp sunulmasında farklı sorumluluklara ve uzmanlıklara sahip kişiler çalışabilir. Muhabir, gazete, televizyon, radyo, haber ajanslarında haber toplamak ve yazmakla sorumlu kişidir. Foto muhabiri, olay ve durumları fotoğraflarla belgeleyip haberleştiren kişilerdir. İstihbarat şefi, gazetenin bulunduğu ilde meydana gelen tüm olaylardan ve gelişmelerden sorumludur. Editör, gazetenin büyüklüğüne göre değişmekle birlikte polis adliye, kültür sanat, spor ve magazin gibi servislerin sorumlusu ya da haber müdürü olarak da tanımlanabilir. Yazı işleri müdürü, basın kanunu gereğince gazete içeriğinden hukuken sorumlu kişidir. Genel yayın yönetmeni, gazetede yayınlanan her içerikten sorumlu kişidir. Gazetenin yayın politikasını belirler. Gazetenin ideolojik duruşunu ve habere olan yaklaşımına her zaman genel yayın yönetmeni yön verir. Televizyon haberleri en çok takip edilen haberler arasındadır. Televizyon haber sunumu görüntü, ses ve metin olmak üzere üç temel öğeden oluşur. Televizyonların haber merkezlerinde haberler gün içindeki haber bültenlerine yetiştirilmek zorundadır. Bundan dolayı televizyon haberleri günlük değil, anlık haberler olabilmektedir. Dergi, genel olarak günlük bir gazetenin koşuşturmasında olmadığı bir yayın türüdür. Düzenli ancak uzun bir yayım aralığında yayınlanan dergiler genellikle en az haftalık, on beş günlük, aylık, iki aylık ve üç aylık dönemlerle okur kitlelerinin önüne çıkarlar.
Radyo haberciliğinde tek bir duyuya hitap edilir. O yüzden radyo metinlerinde dinleyiciyi sıkmamaya özen göstermek gerekir. Dinleyicinin hemen ilgisi dağılabilir ve başka bir kanala geçebilir. Günlük konuşma dili kullanılır. Kısa ve anlaşılır cümleler kullanılır. İnternet haberciliği, dijitalleşme sayesinde oluşan bir habercilik türüdür. Günümüzde radyo, televizyon, gazete, telefon ve posta gibi iletişim faaliyetlerinin dijital ortamda bir araya gelerek bilgisayarların ve akıllı mobil telefonların işlevsel bir parçası haline gelmiştir. Bu durum yöndeşme olarak adlandırılır. Bu süreçle birlikte birçok yeni kavram ortaya çıkmıştır. Şimdi kısaca bu kavramlara bakalım. Bu süreçle birlikte birçok yeni kavram ortaya çıkmıştır. Şimdi kısaca bu kavramlara bakalım. E-Gazete, elektronik ortamda yayın yapan gazetelere verilen isimdir. E-Gazetenin en önemli özelliği ses, veri, metin ve sabit ya da hareketli görüntüleri bünyesinde toplayarak tek bir altyapı üzerinden aktarabilmesi, arşivlemesi, bütün bu verilerin toplanabilmesi ve yeniden işleme tabi tutulabilmesine olanak vermesidir. Web sayfalarında ya da e-gazetelerde bir konuyla ilgili yayınlanmış haber, başka web sayfalarına bağlantılarla zenginleştirilebilir. Fazladan bilgi ve ayrıntı için okur bu linkler vasıtasıyla bu sayfalara ya da gazetelere yönlendirilerek daha çok bilgilendirilmesi sağlanabilir. Bu hipermetinselliktir. Etkileşim, iletişimde bulunanların karşılıklı olarak iletilerinin birbiriyle ilişkili olması, paylaşması ve birbirlerinin müdahalesine imkan vermesidir. Bununla birlikte alıcı ve verici tarafların hem eş zamanlı hem de eş zamansız iletişimidir. Geleneksel medyada etkileşim yok denecek kadar azdır. Eş zamansızlık, internet ortamında iletişimde bulunan kullanıcılar için kendilerine uygun bir zamanda bir ileti gönderme veya alma imkanıdır. İnternet ortamında iletişimin aynı anda ve karşılıklı gerçekleşmesi zorunlu değildir. İsteyen, istediği anda, zamanda sınırlılıkları ortadan kaldırarak iletişimi gerçekleştirebilir. Son olarak haber kaynaklarına bakalım. Haber kaynakları haberciler için en önemli unsurdur. Kaynak, bir gazeteciye bilgi sağlayan tüm kişilerdir. Gazetecilerin başarısı, ulaşabildikleri kaynak sayısının fazlalığı ve bu kaynakların güvenilirliğiyle ölçülür. Güvenilir kaynak habercilikte önemlidir. Haberde kaynağın kimliğin açık olması, haberin doğruluğu açısından önemli bir güvencedir. Ancak kaynağın can güvenliği, kişisel hak ve özgürlükleri söz konusu olduğunda haberciler kaynağın kimliğini açıklamak zorunda değildirler. Haber kaynağı gizli kalmak istemişse kaynağın kimliği deşifre edilmemelidir. Gazeteciler haber yaparken çok çeşitli kaynaklardan haber toplarlar. Muhabir doğrudan olayın içinde değilse haberle bilgileri kaynaklardan elde eder. Haber kaynaklarını özelliklerine göre birinci el kaynaklar ve ikinci el kaynaklar olarak ikiye ayırabiliriz.
Birinci el kaynaklar doğrudan aracısız kaynaklardır. Haber kaynaklarının ulaşılabilir olması gazeteciler için önemli bir avantajdır. Muhabirin doğrudan görüştüğü, olayı yaşayan, tanık olan herkes ya da olayı yaşayan muhabirin kendisi birinci el kaynaktır. İkinci el kaynaklar dolaylı kaynaklardır. Gazetecilerin olaylar ve durumlarla ilgili olarak yetkili kişilerle görüşmeden elde ettikleri basın bildirileri, bültenler, internetten yapılan bilgilendirmeler, haber ajanslarından gelen haberler, kitle iletişim araçlarına gönderilen açıklamalar ve diğer kitle iletişim araçlarının yaptıkları haberler, her türlü belge ikinci el kaynaklardır. Evet arkadaşlar, haberciliğin temel kavramları dersimiz burada sona erdi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.